Evet arkadaşlar, bu dersimizde text dosyamıza veri eklemeyi göreceğiz arkadaşlar. Geçen ders oluşturduğumuz data txt dosyamıza veri eklemeyi göreceğiz. Projemizi açalım. Şurada ekle butonumuz var. Bu butonumuz ne yapıyor? Şu ad, soyad ve telno alanlarına girilen bilgileri veri tabanı dosyamıza ekliyor arkadaşlar. Koduna bir bakalım. Kodumuz bu arkadaşlar. Şimdi ne yapmışız? İlk önce text 01'deki veriyle, burası ad kısmı, text 02'deki veri soyad kısmı, text 03'teki veri telno kısmı, bunları birleştirmişim arkadaşlar. Şimdi ben bu verileri birleştirirken araya bir ayraç attım. Şöyle. Bu ayracın klavye üzerinde olan karakterlerden olmaması lazım arkadaşlar. İleride problem yaşamamamız için. Şimdi biz bu karakteri nasıl attık? Şöyle attık. Buraya geldim. Klavyemizdeki alt tuşumuza basıyoruz arkadaşlar. Bastık. Bırakmıyoruz. 193 yazıyoruz. Sağ taraftaki nümerik tuşlardan. Alt tuşunu bıraktığımız zaman bu karakteri atıyor. Biz bu karakteri ayraç olarak kullanacağız arkadaşlar. Bu veriyi ileriki programlarda göreceğiz. Parçalamamız gerekecek. Bu ayracı da kullanacağız arkadaşlar. Şimdi şu verimizi birleştirdik. Verimizin başında şöyle bir ifade var arkadaşlar. Bu ifade ne için kullanılacak? Eğer burası sıfırsa bu kayıt normal bir kayıttır. Normaldir. Ama burası 1 olursa bu silinmiş bir kayıttır. Bunu belirtmek için bilgimizin başına böyle bir kısım ekledim arkadaşlar. Çünkü ilerleyen zamanlarda silme kodu yazacağız. Veri tabanındaki bir kaydı silme kodu yazacağız. Silmek için de biz bu alanı 1 yapacağız arkadaşlar. Bu alan 0 olduğunda bu normal bir kayıt. Ama bu alan 1 olduğunda bu kaydın silinmiş olduğunu ifade ediyor. Şimdi datamızı oluşturduk.
Datamızı oluşturduktan sonra datamızı byte'a çeviriyoruz arkadaşlar. Datamızın karakterlerini byte'a çeviriyoruz. Bunu da datalar ismindeki byte cinsinden bir diziye aktarıyoruz arkadaşlar. Şöyle. Ondan sonra arkadaşlar şurada ne yapmışım ben? Şurada demişim ki bu dataların genişliğine kadar 60'tan çıkart demişim. Bunu niye yaptım? Şimdi benim bir kaydım 60 byte şeklinde olacak arkadaşlar. Niye böyle bir şey yapıyorum? Çünkü random access veri tabanı sistemlerinde bir kaydın boyutunu önceden belirlemek gerekiyor. Yani diyelim ki bir kaydın boyutu dediniz ki 60 byte olacak. Ha, ilerleyen bir dönemde biz bunu 75 yapalım dediğiniz zaman sıkıntılar yaşanıyor. Onun için veri tabanına başlamadan, veri tabanı programına başlamadan evvel bir kaydın maksimum kaç byte'dan oluşabileceğini belirlemeniz lazım arkadaşlar. Ben 60 olarak belirledim. Yani bir kayıt dediğimde şu. Şu bir kayıttır mesela. Ben maksimum 60 olarak belirledim. Şimdi şurada bir for döngüsü kurdum ben. Bunu niye yaptım arkadaşlar? Diyelim ki bizim şu datamızın byte cinsinden boyutu 40. Bunun sonuna 20 tane boşluk karakteri ekliyorum ki bir kaydımız totalde 60 byte'dan oluşsun. Şuradaki for döngümüzün amacı bu arkadaşlar. Şimdi kaydımızı oluşturduk. Yani data değişkenimizde bir kayda ait bilgi var arkadaşlar. Şimdi bunu yazacağız. Şimdi dosyamıza yazabilmek için biz random access file oluşturuyoruz arkadaşlar. Mesela burada ne yapmışım şurada? Demişim ki resource içerisinde data txt dosyası var. Bunu hem okumak için hem yazmak için random erişimli olarak aç demişiz arkadaşlar. Bunu açtı. Ondan sonra şurada Raf.seek demişiz. Bu ne işe yarıyor? Dosyanın içerisinde gezinmeye yarıyor arkadaşlar. Veriyi yazacağız ya. Hangi konuma yazacağız? Bu rafseek komutuyla dosyanın içerisinde yazacağımız yere konumlanıyoruz. Nereye konumlandık arkadaşlar? Biz dosyamızın sonuna. Çünkü verimizi dosyamızın sonuna ekleyeceğiz. Dosyamızın şu komutla dosyamızın sonuna konumlandık arkadaşlar. Ondan sonra raf.write komutuyla şurada oluşturduğumuz kaydı dosyamıza yazıyoruz arkadaşlar. Yazdıktan sonra da random access file nesnemizi kapatıyoruz. Bu kapatmayı unutmuyoruz. Ondan sonra da konsola ne yazıyor? Kayıt eklendi yazıyor. Bu işlemler bittikten sonra da listele fonksiyonumuz çalışıyor. Bu listele fonksiyonumuz ne yapıyor arkadaşlar? Veri tabanı dosyamızın içerisinde bulunan kayıtları list öğemize, şuradaki list öğemize yansıtıyor arkadaşlar. Buna da geleceğiz. Şimdi programımızı çalıştıralım. Mesela ad Yaşar, soyad Tecer, telno'da 001 olsun. Ekle dediğim zaman şu kodumuz çalışacak. Bu kodumuz sayesinde de dosyamızın en sonuna şu girmiş olduğum bilgiler eklenecek arkadaşlar. Ekledim. Şu anda bilgilerimiz eklendi. Bir kayıt daha ekleyelim. Gördüğünüz gibi veri tabanımıza ekleniyor arkadaşlar kayıtlar. Evet arkadaşlar, bu dersimiz bu kadardı. Hepinize iyi günler diliyorum.